Saçlarını dağıtır rüzgar yedi tepe üzerinden, hatıralar tarihin küllerini savurur. Kadın gibi, kısrak gibi sarılayım gel ince beline. Yarim İstanbul, gel öpeyim gerdanından. Tüketilmiş, yaşanmamış hediyelik hayatlar. Ah bu evler, pencereler, bu kapılar, sokaklar. Hüzün gibi, sevinç gibi eskitilmiş zamanlar. Yarim İstanbul, gel öpeyim gerdanından. Minareler uzanmış gökyüzüne bağırır. Kara sevdan nerelerden yüreğimi çağırır. Dua gibi, büyü gibi ezberledim hasretini. Yarim İstanbul, gel öpeyim gerdanından.
Hey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Baharın müjdesi ha geldi ha gelecek derken biz çıktık karşınıza faslı meşk icrasına. Amma velakin derler ki bir mikrop dolaşıyormuş İstanbul'da. Yakalananı düşürüyormuş yatağa. Hatta derler ki bu arsız mikrop yabancı diyarlardan göç etmiş de gelmiş vatanımıza. Bu yüzden siz siz ola, maskesiz peçesiz sokağa çıkmaya. Kaşgarlı Mahmut ailesi olarak bizden bu kadar. Hadi kalın sağlıcakla. Saçlarını dağıtır rüzgar yedi tepe üzerinden, hatıralar tarihin küllerini savurur. Kadın gibi, kısrak gibi sarılayım gel ince beline. Yarim İstanbul gel öpeyim gerdanından, gerdanından, gerdanından.